Günaydın arkadaşlar. İyi hafta sonları. Bitcoin'e bakınca dün akşam canlı yayında bahsettiğimden çok farklı durumda değil. Küçük bir fark var. O da kırk yedi bin yüz bir önceki dip idi. Dün gece üç dört arasında kırk altı bin yedi yüz elli bir ile kırk yedi bin yüzden daha düşük bir dip yapmış. Fakat hala burası başarısız dip olarak geçerliliğini koruyor. Çünkü ondan önce kırk iki bin vardı. Hala kırk yedi bin elli bir bin dört yüz bandında yatay hareket ediyor. Seanslık grafiklere baktığımızda R S I'larda bir hafiften yükselme var. Hala kendi dirençlerinin altındalar. Stokastik yukarı doğru yükseliyor. Ki bu da hafta sonu olmasına rağmen hareket beklentisini getiriyor. M A C D barlar sıfırın üzerine çıktı. M A C D As'ta onaylı al sinyali var. M A C D'den de al sinyali geldi. Tüm bunlara baktığımızda Bitcoin'de hafta sonu olmasına rağmen yukarı doğru hareket en azından elli bir dört yüz elli iki beş yüz kırka doğru sürecek olan bir hareket beklentisi gündemde. Ve Ethereum, Ethereum'da bir fitil atma işlemi yaptı. Tabii o da Bitcoin'le paralel şekilde bizim saatimizle gece üçten sonra fitil attı. Bu attığı fitilde şurada grafikte çizilmiş olan orta vadeli yükseliş kanal desteğinin altına doğru gitti. Dün akşamki canlı yayında da bahsetmiştik. Fitil atmadan olmaz. Buraya kadar geldikten sonra bir iki fitil daha buralarda görebiliriz arkadaşlar. Ethereum için de takip edilecek kritik seviye üç bin dokuz yüz yetmiş bir ve dört bin üç yüz yetmiş sekiz yatay destek ve dirençleridir. Dün gece yarısından sonra canlı yayında birlikte olduğumuz için arkadaşlar bugünkü yayını iptal ediyorum. Bugün herkese açık olarak yaptığım bir yayın vardı. O yayını iptal ediyorum. Yarın sabahleyin aynı yayını gene herkese açık olarak sürdüreceğim. Her şey gönlünüzce olsun. İyi hafta sonları. Hoşça kalın.